Doğanın kalbinde, yeşilin ve mavinin binbir tonuna ev sahipliği yapan eşsiz bir şehir, Muğla. Ve bu doğal zenginliğin kıyısında yer alan köklü bir kurum, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Köyceğiz Meslek Yüksekokulu, Ormancılık ve Orman Ürünleri Programı. Programımız, 2012 yılından bu yana ormancılık alanında donanımlı teknik elemanlar yetiştiriyor. Bugüne kadar yaklaşık 800 mezun verdik. Mezunlarımızın %80'i kamu kurumlarında istihdam ediliyor. Amacımız, sürdürülebilir orman yönetimi anlayışla, doğaya duyarlı, teknik yeterliliğe sahip, çözüm odaklı bireyler yetiştirmek. 2 yıllık eğitim süresince öğrencilerimiz, ağaçlandırmadan haritacılığa, orman amenajmanından yaban hayatına kadar geniş bir yelpazede teorik ve pratik bilgiyle donatılıyor. 30 günlük zorunlu staj süreci ile öğrencilerimiz sahaya çıkıyor, ormanlarda, fidanlıklarda, üretim tesislerinde mesleği bizzat deneyimliyor. Okulumuz, Akdeniz ikliminin hakim olduğu Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde yer almakta. Zengin orman örtüsü, yerel işletmeler ve doğal uygulama alanlarıyla eşsiz bir eğitim ortamı sunuyoruz. Alanında uzman, tamamı doktora derecesine sahip öğretim kadromuzla, %100 doluluk oranına ulaşmış güçlü bir programımız. Mezunlarımız, dikey geçiş sınavı ile lisans eğitimlerine orman mühendisliği ve ilgili alanlarda devam edebiliyor. Öğrencilerimiz sadece mesleki olarak değil, sosyal, kültürel ve sportif alanlarda da gelişim fırsatlarına sahip. Ulaşım, etkinlik ve sosyal tesis desteğiyle her açıdan öğrenci dostu bir yüksekokuluz. Eğer sen de doğayla iç içe, anlamlı ve sürdürülebilir bir kariyere ilk adımını atmak istiyorsan, seni Ormancılık ve Orman Ürünleri Programı, doğanın kalbinde, yeşilin